Herkese iyi akşamlar. Emre Nalbant'la birlikte karşınızdayız. Saatler bir otuzu gösteriyor.
Hmm.
Ee, Emre Nalbant'la karar verdik. Yayına pek çok iddia var. Bugün de pek çok e, gündem oldu. Bir arkadaşımız kel açsana yayını yazmış. E, teessüf ederim. <laughs> Selam olsun ona da. Bu saatte bizi yalnız bırakmayan herkese selam olsun diyelim. Emre'cim iyi geceler. Sabah da erken kalkacaksın. Seni e, diktik e, ayağa bu saatte.
Evet abi.
Ama e, bir yandan zaten konuşuyorduk. Ben de o sırada e, çıkan isimleri doğrulatmaya veya işin doğrusu nedir onu öğrenmeye çalışıyordum. E, biz daha yayına girmeden bu arada Emil Simi de çok sıkça e, geçiyor. E, onu da konuşuruz ama öncelikli konuşacağımız aslında Zakharyan gündeminin akabinde yine benzer profilde, yani transfer anlamında da benzer profilde olan iki on numaralı oyuncu gündeme geldi. Dinamo Zagreb'de forma giyen Martin Baturina ve e, Adem Karabec, e, Sparta Praglı. Bu arada üç yüz altmış iki kişi aramızda. Çok teşekkür ediyoruz. Hepsi bir beğeni atarsa seviniriz. Veya abone olmayanlar abone olursa e, seviniriz.
Evet.
İlk gördüğüm hemen gözüme çarpan arkadaşlara bir selam vereyim. İyi geceler Süleyman Kabadayı, Selahattin Altan'ı yayınlar demiş. Ü-, Ümit Afacan da adamlar gece gündüz çalışıyor demiş. Eyvallah. Ee, biri de yani Denizli demiş ki Sportcell canlı yayın varsa saatin kaç olduğunu önemi yok. Hakikaten öyle sabah beşte de yaptık, dörtte de yaptık. Ee, Emre, e, Martin ve e, Adam Karabek'le ilgili ön-, senin bildiğin oyuncular mıydı? Öncelikle onu sorayım.
Abi yani aslında çok ünlü olmayan oyuncular değil.
Tanıdığın oyuncular mı?
Ben Baturina'yı e, burada ya Twitter'da çok yazım oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Detaylı incelemiştim ama Karabek'i biraz daha biliyorum. Onun biraz daha böyle hani transferi daha çok konuşulmuştu geçmişte. E, birbirinden farklı iki tane on numara. Hani dün Zakharyan ve Zaniolo ikisi de on numarada oynuyor ama farklı demiştik ya.
Hı hı.
Onlar da öyle oyuncular. Biri bir seksen yedi boyunda solak, diğeri bir yetmiş iki sağ ayak. Biri biraz daha pasör, biri biraz daha çalımcı. Yani baskın özellik olarak. Bu çocukların en e, önemli ortak özellikleri yirmi bir yaşın altında olmaları, çok büyük gelecek vaat etmeleri ve e, oyunun iki yönünde oynayabilecek durumda olabilirler gelecekte. Bu çok önemli açıkçası. E, şimdilik böyle söyleyeyim ama ortak özellikleri çokça olan oyuncular, e, farklılıkları da olan oyuncular aynı zamanda.
Hı hı.
Bu arada Arda Özbatır e, isimli arkadaşımız, Burhan Bey şu playoff olayını aydınlatır mısınız demiş. Yani playoff gerçekten ciddi ciddi böyle bir gündem var mı arkadaşlar? Yani e, bu sezon yani lig bu noktadayken bu noktadan sonra herhangi bir playoff isteğiyle bir kulüp gerçekten gelecek mi? Yani ben buna ihtimal vermiyorum. Şimdi e, çok büyük bir e, acı yaşıyoruz. E, çok büyük acılar e, iki haftadır e, yaşıyoruz. Hala içindeyiz. Bu acıyı e, yaşayacağız da. Yani hemen zaten e, normale dönmek, unutmak mümkün mü zaten? E, bu acılar, hepimiz çok büyük acılar yaşıyoruz ama bu acılar e, üzerinden bir e, yani futbol oyununa, futbol ligine bu şekilde bir playoff çıkarılması ve bu gündemin oluşturulmasını ben hiç normal karşılamıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir gündemi ben dikkate almıyorum arkadaşlar. Sen ne diyeceksin Emre?
Ya bu ilk dönem sanırım Sayın Beşiktaş Başkanı'nın önerisiymiş. İlk dönemde de hatırlarsın ki e, puanlarla alakalı bir isteği olmuştu. E, ve büyük tepki almıştı. Bence çok saha içinde veya saha dışında, saha içinde bir konu değil ve saha dışında da adaletle istenen bir konu değil. O yüzden ben de pek bir yorum yapmak istemiyorum.
Ya ben ben şunu ben şunu söyleyeyim.
Bence
Ee, e, e, o zaman tamam veri, verilsin mesela yani e, gerçekten ben hani renklerden bağımsız, eğer ki Beşiktaş, Antep ve Hatay'dan e, kalan dört puanı istiyorsa verilsin abi Beşiktaş. Gerçekten verilsin ya. Yani e, inanamıyorum yani bu konuyu bu şekilde konuştuğumuza inanamıyorum ben.
mantıklı.
Gerçekten hani bu yani bunu konuşurken yüksünüyorum yani çok e, beni rahatsız eden yani bu kadar büyük e, acımızın üzerine bir e, puan hesabı konuşmak çok zorluyor beni.
Benim de.
Şimdi yani az önce de, de Twitter'da başka bir gündem vardı. E, mes- meslektaşımız ve arkadaşlıklarımız olduğu için yani çok fazla bu konuda tartışmaya girmiyorum ama orada mağdur olan oyuncuları bir şekilde sisteme dahil ed- edilmesi adına bir e, yapıcı bir kural getiriliyor ve bu kural da eleştiriliyor. Yani burada hakikaten kim avantaj sağlamış, kim dezavantaj sağlamış bunları konuşmak hakikaten çok yersiz.
Zaten yani bazı gerçekler ortada, yani Galatasaray bu sezon açık ara en iyi futbolu oynayan takım. E, puan tablosunda da önde. Yani şunu da söyleyeyim, Galatasaray kötü de gidebilir. Şampiyonluğu da kaybedebilir. Yani futbolun içinde her şey var. Ama yani tablo bu durumdayken bir takım yanlış anlaşılmalara sebebiyet verecek söylemler, işler yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, Ma- Martin ve Adem Karabec. Arkadaşlar hemen e, sevgili Berk kardeşim e, girdi galiba. Berk'i çok severim kendisini. Çok da selam olsun.
Selam olsun Berk abi.
E, evet Emre senin de yakın arkadaşın. E, Berk böyle araya arada nişler atar yani.
Evet.
Arada böyle e, hani herkes başka bir transfer haberinin peşindeyken Berk e, arada çıkarır. Bu iki oyuncu Galatasaray'ın havuzunda tabii ki. E, Galatasaray'ın zaten Fatih Hoca iki bin yirmi bir Ağustos'unda, bir Ağustos'unda bize şöyle bir cümle kurmuştu kahvaltıdayken. E, herkesin bilip bizim bilmediğimiz bir oyuncu yok demişti. Yani buna benzer bir cümle kurmuştu. Yani dünya üzerinde e, kim ne biliyorsa biz de hepsini biliyoruz demişti. Dolayısıyla Galatasaray'ın şu an işte Fatih Demirel'in de gelmesiyle o Ar-Ge kısmı genişledi. Emre Utkucan ve ekibi zaten çalışıyor. Ayhan Hoca kendi ekibiyle başka bir yandan çalışıyor. Galatasaray zaten bu oyuncuları biliyor, tanıyor. Ama şu an an itibariyle birinci ağızdan gelen bilgi resmi bir girişim yok. Herhangi bir girişim yok bu iki oyuncuyla ilgili. Ama geniş havuzda bulunan oyuncular, ben net açık şekilde şunu söyleyeyim. Galatasaray aslında hani ikinci yarı hazırlıklarına başlarken istediği oyuncular stoper alternatifi, sol bek, e, santrafor. E, olursa kanat forvet, olursa orta saha alternatifi. Sol bek alındı. E, stoper alternatifi alındı. Sadece stoper alternatif değil. E, bu orta sahayı da yedekleyecek bir oyuncu Kaan Ayhan ve Zaniolo gibi hücum çeşitliliği çok fazla olan bir isim alındı. Zakharyan konusu burada bir fırsattı. Çünkü oyuncunun Avrupa'ya gidişinin imkanı yoktu ve dolayısıyla bir fırsat olarak görüldü. E, hem kısa vadede takıma katkı sağlayacak hem de uzun vadede çok büyük getiri sağlayacak bir oyuncu olarak bakılıyordu. Hala daha isteniyor ve Galatasaray'ın transfer komitesine futbol aklının gerçekten çok istediği bir oyuncu Zakharyan. Yani çok beğendiği, çok istediği bir oyuncu. Hatta dediğim gibi hani adının geçmesini dahi istemiyorlar. Ee, hani öyle bir sürpriz yapılması isteniyordu.
Ama e, şu an itibariyle bir takım sıkıntılar var. Son dönemece kadar Zakharyan fırsatı devam edecek. Yani o fırsatı değerlendirmek için Galatasaray çabasını sürdürecek. Ben hani kapatıldı fikrine pek katılmıyorum. Bu oyuncular da listede. Ee, bu arada Mustafa Çayır demiş ki Sarıyer takımında dediğiniz kişi Zakharyan transferi ikna işine girsin Burhancan Terzi. Ee, yani zaten arkadaşlar ben fikrimi Twitter'da yazdığım zaman e, gidiyor bir şekilde herkese zaten. Dolayısıyla e, orada ben bir sadece fikir önerdim. E, o ilişkide o ilişkiyi kurabilecek bir insan olduğunu düşünüyorum sevgili Garo Hamamcıoğlu'nun Zakharyan transferinde öyle bir önerim oldu. Zakharyan bence gelebilir, imkansız değil arkadaşlar.
Abi ben bu konuda bir şey söyleyebilir miyim?
Hı, tabii.
Ee, bugün de yazdım Twitter'da zaten.
Hı hı.
Burada da bir kez daha söyleyeyim. Futbol sahaları siyasetten uzak kalmalı ve siyasetten uzak olan yerlerdir zaten. Ee, insanların kendi arasındaki bir takım acılara veya bir takım haklılıklara dayanan e, ayrışmalar futbol sahasında çizgiden içeri girdiğiniz anda biter. Lütfen sosyal medyada çocuğun ailesine, Arsen'in ailesine bir şey yazmayın.
Evet.
Lütfen kendisine bir şey yazmayın. İyi ya da kötü de yazmayın. Yani hiçbir şey yazmayın. Çünkü iyi yazdığınız zaman belki de oyuncunun daha fazla tabiri caizse kendini naza çekme durumu olur. Kötü yazdığınız zaman da kötü etkilenme durumu olur. Bunlar çok genç çocuklar. Yani çok çabuk etkilenebilen çocuklar ve biz gerçekten e, Türk milletinin ne kadar sağduyulu, ne kadar e, bu tarz olaylara uzak olduğunu böyle durumlarda göstermeliyiz diye düşünüyorum.
Ee, Emil Smith Rowe için ne diyeceksin sevgili Emre?
Abi ya Emile Smith Rowe, şimdi yine buralara düşmez tabiriyle girmek istemiyorum ama Emile Smith Rowe çok büyük futbolcu abi. Yani Arsenal'da geçen sezon yaptıkları, hani ne kadar da Arsenal çok prime seviyede oynamasa da çok büyük işler yaptı. Ee, yani Arsenal'dan ayrılmaya karar verse zaten Premier Lig takımları onun peşine düşerdi ama transfer döneminin orada kapalı olması, işte bu sezon orada biraz daha farklı bir organizasyon. Odegaard'ın daha doğrusu. Martin Odegaard'ın performansı e, onun biraz e, kıza çekilmesine sebebiyet verdi.
Evet. Evet.
E, Arteta bol dediğimiz şeyde de onun çok fazla yeri olmadı açıkçası anlayışta. Odegaard'ın da müthiş, yani şey diyorlar abi İngiliz basında görmüşsündür. E, gerçekten fakir Kevin De Bruyne'si diyorlar Odegaard'ın performansına.
Hı hı.
O yüzden Emile Smith Rowe biraz geri planda kaldı arkadaşlar. E, buraya gelir mi? Odegaard'ın muadili adam, ilk sakatlandığında oynatılacak adam. Ben Arteta olsam bırakmazdım ama öyle bir durum var. Bu arada İngiliz basında Galatasaray'la alakalı bir şey yazılıp çizilirse sevgili bir kardeşim var benim orada sürekli. Orada yaşıyor zaten Londra'da. Çok sıkı takip ediyor. İlk Twitter'da Emile Smith Rowe'u yazan adamlardan da biridir. Ona da selam olsun. Ondan zaten bilgiyi alırsın.
Tanıyor muyum?
Abi benim kendi kişisel genç bir kardeşim.
Hı hı, tamam. Hı hı, tamam. Anladım, anladım.
Orada beşinci ligde futbol da oynuyor. İsm, e, ismini şimdi vermeyeyim, belki istemez.
Hı hı. Hı hı.
E, ama ilk zaten sana söylerim ben de <laughs> aldığım zaman.
Hı hı. Şimdi yönetimin bir kanadı da şunu söylüyor. Yani ben artık bu saatten sonra pek transfer yapacağımızı düşünmüyorum diyen yöneticiler de var. E, tabii ki burada ana karar veren kişi Sayın Erden Timur ve Futbol Transfer Komitesi. E, bazı yöneticiler de hani onlar öngörülerini söylüyor tabii. Çünkü bir, bir noktada takımın omurgası oturmuş durumda. Bir arkadaşımız yazmış hani Zakharyan'a bizim ihtiyacımız yok. Zakharyan'ın bize ihtiyacı var. Yani kısmen katılıyorum. Hani Avrupa'ya e, gidişi için yani burasının bir istasyon olması adına e, Galatasaray çok iyi bir seçenek. Ama önümüzdeki yıl mesela Şampiyonlar Ligi'de ileri seviyeyi hedeflediğimizi düşündüğümüzde Zakharyan'a bizim de ihtiyacımız olur, değil mi Emre?
Abi şöyle, Arsen Zakharyan'a bir ihtiyaç transferi olarak bakmayınız lütfen. Çünkü gerçek anlamda ihtiyacını Galatasaray doldurmak için alabileceği bir futbolcu değil. Çünkü Avrupa'nın prime takımlarının gözü üstünde. Arsen Zakharyan da tıpkı Nicolo Zaniolo gibi bir fırsat transferi olabilir şu dönemde.
Hı hı.
Ve o fırsat, o fırsatın karşılığı Galatasaray on on beş milyon plus. on on beş milyon artı yani. Ee, öyle bakın ve belki üç ay, belki bir buçuk senede izleyecek olsanız da müthiş bir kalite izleyecekmiş gibi bakın. Yani Galatasaray'ın ihtiyacı var. Gitti tak diye Arsen'i çekti değil. Fırsat olduğu için alabiliyor şu an Galatasaray. Onda da Erden Timur'un ticari zekası diyebiliriz biraz.
Hı hı. Weghorst konusu var. Yani Weghorst'u ben isterim açıkçası takımda görmek. Ee, ama şu an e, süre alıyor Manchester'da. Ee, bir, yani daha yeni transfer yaptı.
Yani bir...
Belki önümüzdeki dönem Manchester United'ın kadro takviyeleri nasıl olacak, kadrosu nasıl olacak ona göre bir e, kiralık seçeneği olabilir tabii ki. E, iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi sanıyorum orada Manchester'da.
Hı hı.
Tabii ki isterim ben Weghorst'u görmek ama şu an henüz benim e, o konuda onu, o konuyla ilgili soru sormadım yönetime, öyle söyleyeyim. Weghorst konusuyla ilgili.
Wout Weghorst buralara tekrardan gelir mi bilmiyorum. Orada tabii Rashford'un müthiş bir performansı var ama bazen beraber de oynatıyor Erik ten Hag diyebiliyorum.
Hı hı.
Ee, bu son maçlarını doksan dakika izleme şansım olmadı ama özetlerini her daim izliyorum zaten. Ee, tekrar buralara geleceğini ben pek zannetmiyorum. Mario Gomez işi gibi o biraz. Gitti gelmez gibi düşünüyorum ama ta- bir sevdadır targetman.
Hı.
Yani targetman alınırsa hayır demeyiz.
Bakıyorum. Soruları Icardi. Yani bence Icardi'nin sonuna kadar zorlanacak bonservis. Ben aksi bir durum düşünmüyorum. Sezonun geri kalanında çok ekstrem olaylar yaşanmadığı sürece ben Icardi'nin Galatasaray'da kalması için Galatasaray yönetiminin elinden gel- geleni yapacağını düşünüyorum.
Bence de.
Ee, saat de geç oldu. Yavaş yavaş kapatalım diyorum yayını. Bakıyorum son birkaç soru alayım.
Saha içiyle alakalı bir iki soru varsa cevaplayayım, insanları bu saatte toplamış.
Tabii, tabii.
Bir, bir iki dakika cevaplayabiliriz yine. Ne olur şey olmasın yani. Gönül kalmasın kimsenin abi sorularına.
Bakalım. Ee, Emre Nalbant'a soru var mı arkadaşlar?
Varsa saha içiyle alakalı
Hı hı.
ben cevaplayabilirim.
Ya Sa- Sacha Boey konusu vardı. Sacha Boey'un sözleşmesi benim bildiğim hala yenilenmedi. Ee, Galatasaray sezon sonunda Sacha Boey'u tutmak da zor olacak açıkçası. Sözleşme yenilemedi çünkü benim bildiğim hala.
Abi başka bir seviye tabii, tabii.
Borini'yi ben söylemedim. Hı, evet.
Ee, çok başka bir seviyeye çıktı. Ben sezon sonunda gideceğini düşünüyorum abi. Çok zor kalması artık buralarda. Çünkü prime sağ bek performansı Sacha Boey'un şu an Avrupa'da ilk on beş sağ bek içerisinde diyebilirim.
Ee, ikisi birden alınacak olsa Smith Rowe mu tercih edersiniz, Zakharyan mı?
Üf, çok zor soru. İkisinden biri alınacak olsa ben Emil Smith-Rowe'u alırım abi.
Hı. Vay. Dünkü Zakharyan yorumlarından sonra ben Zakharyan diyeceksin sandım ama.
Abi çok büyük topçu Emil Smith-Rowe.
Hı hı.
Olmuş bir de. Hani risksiz direkt direkt koy tak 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 ligi, ligi force etsin.
Hı hı, evet.
Zakharyan'a biraz sabır etmen gerekebilir. Ve şöyle Smith-Rowe'u oradan çekip buraya getirirsen iki üç sezon oynatırsın ama Zakharyan'ın üç ay maksimum bir sene üç ay gibi bir durumu olacaktır. O açılardan değerlendirdim biraz.
Arkadaşlar sponsorluk görüşmelerini soruyorsunuz e, haklı olarak. E, Sayın Başkan çalışıyor. Sayın Cemal Özgörkey çalışıyor. E, ayrıyetten Sayın Dursun Özbek bunun için ayrı bir komite kurdu. Yani e, Cemal Özgörkey çok yoğun. E, ondan bağımsız olarak da bir komite daha kurdu. Umarım bu komite yakın zamanda e, ektiği tohumları toplamaya başlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için, desteklediğiniz için.
Aynen.
En yakın zamanda yarın daha dinamik bir şekilde gelmek dileğiyle. Gece yayını olduğu için şimdi hem Emre'nin çocuk uyuyor hem benim çocuk uyuyor. Biraz e, sessiz bir yayın yaptık, zorunda kaldık.
Evet.
E, transfer iddiaları, isimler geçince e, biz de yönetimle görüşünce yayın açalım dedik.
Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle, iyi geceler.
İyi geceler.